Evet arkadaşlar hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çiz Bakalım adlı bir oyunu oynayacağız. Yanımda her zamanki gibi kim var? Kim var Mahmut yanımda?
Mahmut var tabii ki. Kim var Mahmut yanımda?
Ateş böceği dedim ya oğlum ben ya.
Bravo.
Kanka ben mi çiziyorum?
Ben de dedim olmadı. Abi birleşik yazacakmışız.
Kanka ben çiziyorum da bana ne verdi? Yeni tur başlıyor, ipucu.
Bilmem.
Lan oğlum. Abi kelime kovan ha. Şu şekil kovan yapalım.
Nerede yazıyor kovan?
Kanka sen kovan yaz, kovan.
Yaz kelimeyi ya.
<laughs> Kovan yaz vallahi, kovan yaz. Kovan yaz vallahi bak ciddiyim.
Dur bakayım.
Bu arada on numara kovan yazdım.
Kovan. Yazdım.
Oğlum bu nasıl kovan ya?
<laughs> Yarrab kovan yaz.
Abi. Abi çok kötüyüm.
Bana gelecek. İpucuyu nereden bulacağım oğlum ben?
Kanka ipucu değil bak, üstte kelime var bak. Bak Mahmut yüzde...
Ha damat.
Heh, damat mı?
Damat.
Bekle.
Ha.
Çiz bir şeyler. Çabuk çabuk çabuk.
Ne nasıl çizeceğim amına?
Kanka damat çiz işte. Bir tane kafa çiz.
Nasıl ama?
Ee, bu arada videodayız. Unuttum ben. <laughs> Helal lan. Oha. Çizdi herif, herif harbi. Ee, evet arkadaşlar. Oynadığımız site Çiz Bakalım diye bir site. Oyunu bilmeyenler için biraz anlatayım. Ben mesela Mahmut'la girdim. İki kişi giriyorsunuz mesela ya da tek giriyorsunuz. Sırayla kişiler çiziyor arkadaşlar. Mesela şu an M üç yüz otuz yedi çiziyor.
Adam yazıyor. Ne yazıyor? Ot. Ne yaz lan?
Otopsi, otopsi, otopsi. Otop, otopark, otopark, otopark.
Otop Park.
<laughs> Ha, baba buldu.
Yes be.
<laughs>
İş, bir dakika benimki işlemedim ya. İşledi tamam.
İşledi, işledi. Şu an ben üçüncüyüm kardeşim. otuz sekiz puanla.
Kim yaz? Oha bu ne? Hadi abi hızlı yaz ya.
Yazmıyor lan, çiziyor bunlar.
Ne bu? Seks. Ser. Ne ser?
Şu an. Ah, Sem.
Ser. Sem. Ne diyor bu ya?
Sema. Sema, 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 Sema yaz. Çabuk, çabuk, çabuk Sema yaz.
Sema yaptım.
Tamam, cevap Sema.
Yazdım yazdım.
<laughs>
Nasıl bir A ya? Şerefsiz ya.
Eğer arkadaşlar siz de bu sitede oynamak isterseniz alt tarafta linkini bırakırım. Girersiniz tek ya da arkadaşlar, arkadaşlarınızla birlikte. Ben mi çiziyorum? Kim çiziyor?
Yeni tur başlıyor.
Ben mi çiziyorum?
Bilmem dur bakayım.
Ben çizmiyorum.
Kelimeyi vermediğine göre.
Sen çiziyorsun sen.
Yemine hayır hayır.
Üste çizer. Bir dakika, heh, tamam.
Çizer M üç yüz otuz sekiz diyor. Ne diyor lan?
Pilav, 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 pilav.
Yazdım.
<laughs>
elli bir oldum lan. <laughs> Ben üç yüz kırk ikiymişim lan.
Ben
kırk altıyım ben daha. Ee?
ben üç yüz kırkım. Ah ben çiziyorum. Uçak.
Şerefsizler bildi.
Kanka uçak savar yaz çabuk, uçak savar. Bekle dur, yazma. Bekle dur.
Birleşik mi?
Anlamasınlar dur. Evet birleşik.
Bile
Uçak savar yaz çabuk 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 yaz.
Güm. Yazma yazma Allah'ını. Dur bilemesinler ya. Ya. Uçak savar. Savar.
Bakalım. Aa salaklar.
Haha. Tamamlar. Sıra bende mi? Evet. Taşımak kelime.
Söyle söyle. Taşımak mı?
Taşımak, taşımak.
Kanka böyle zevki çıkmıyor ama ya. Şöyle yapalım. Ben bilmeye çalışayım gerçekten.
Taşımak.
<laughs> O nasıl yazıyorsun? <laughs> Oğlum ya.
İyi.
Teşekkürler, kazandınız. Baba kazandı. G G.
Ki, kim kazandı?
Ben kazandım. G G yetmiş bir.
Niye o kazandı?
Ben kazandım.
Niye sen kazandın? Ne kadar çabuk bitti.
Bekle dur girelim yine. Bir, iki maç bir iki maç daha maç mı ne dönüyor artık buna, oyun mu dönüyor?
Aynı ya, bunu tekrarlayamıyor muyuz kanka?
Nasıl yani?
Aynı aynı takım tekrar girelim.
Kanka bilmiyorum işte. Millet çıkmazsa gireceğiz. Teşekkürler.
Çıktılar birkaç bir tane çıktı. Gel.
Ha tamam, let's go.
Yeni tur başlıyor dayı. Dayı dayı.
Kanka ben çiziyorum, ben çiziyorum. Dayı mı?
Ba bana diyor dayı diyor. Ha ben çiziyor.
Oğlum ya söylemeyeydin keşke. Kanka söylemeseydin keşke ama neyse tamam. Dayı de ya, dayı de. Helal. <laughs> Buldu.
Cici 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 cici. Sen söyle bakayım.
Ee, ben çizmiyorum. Bu arada çiz yani çizerken sen ya da ben çizerken kardeşim söylemeyelim bence. Olur mu?
Kanka valla bilmiyorum ya tamam. Ne yazıyor?
Söylemeyelim. Bir, bir el öyle deneyelim bakalım.
Adam ne yazıyor? Dur dur. O ne?
Fime mi lan? Fimel.
O ne lan?
Rimel, rimel.
Denesene filmen.
Rimel, rimel, rimel.
O nasıl R anası? Tövbe estağfurullah.
Kanka sen çizmiyorsun, ben de çizmiyorum. Öbür adam çiziyor. Hadi bakalım.
Oğlum bu şerefsizler birbirine söylüyor.
Söylüyorlar oğlum. Biz de söylüyoruz birbirimize.
Ne?
Ağaç. Ah söyledim.
Ağaç.
Al siktir.
<laughs> Sen, sen şu an yazıyor musun ağaç diye yere?
Ne lan o?
Dışarıya. Yani yer diyor.
Yazdım bile.
Bende gözükmüyor lan.
Bu ne oğlum? İncir ağacı.
<laughs> Buldum buldum.
Ne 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 ne? Ne?
<laughs> Söylemiyorum. <laughs> İnci inci kanka.
Ya söylesene.
İnci inci inci. <laughs>
Şerefsiz. Lan kabul etmiyor. Kemal.
İncir incir incir. <laughs> Son saniye. Aha sıra bende.
Şerefsiz.
Söylemeyeceğim.
Ağaç ne alaka oğlum?
Söylemeyeceğim kardeşim.
Şerefsiz kahpe.
Şöyle yapalım.
Portakal. Ne? Pok. Dur.
<laughs> Söyle yaz yaz çabuk.
Bu ne oğlum? Ne ne?
Buldular oğlum.
Lan ne ne? Puk puk ne?
<laughs> Piknik <laughs> piknik piknik.
Bu ne oğlum? Ya.
Oğlum ya. Ezan okuyor aziz Allah.
Kafanı.
Aziz Allah şefaat ya Resulallah.
Oo. Ben çizeyim de görsen.
Hadi bakalım söyle. Çiz bakalım çiz.
Ama ben çizmiyorum. <laughs> Ben çizmiyorum.
Sen ne zaman çizeceksin lan?
Bilmiyorum.
Bu ne aga?
Ya çizsene oç. Ha?
Buldum.
Ne?
Aa. <laughs>
Ne lan? Tatlı.
Şerefsiz fake atıyor ya. Tatlı değil. Ne lan?
Ne bileyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Neymiş?
Orospu çocuğu.
Neymiş? Küfür etme oğlum ya.
Bilmiyorum. Künefe.
Kardeşim küfür etme lütfen.
Kanka biplersin biplersin ya. Biplersin tamam.
Tamam bipleriz. Arkadaşlar Mahmut da adamı küfür etmedi. Video hatası bu. Değil mi?
<laughs> Abi şerefsiz bunlar ama ya. Bak daha yazmadan kim biliyor ya.
<laughs> Abi daha yazmadan bildi herif. Oha.
Araba araba. Yok. Bisiklet. Dur yanlış yazdım. Ne?
<laughs> Bu ne oğlum?
Motor mu?
Abi pedalmış.
Ağzını öpeyim.
Sıra sende sıra sende.
Çizmiyorum lan.
Çiz lan.
Ne çıkmış? O ne lan?
<laughs> Söylesene. Ney ney?
Hadi.
Neymiş neymiş?
Bana ne?
<laughs> Ne oğlum?
Giyotin, giyotin.
Giyotin ne lan?
Bilmiyorum, giyotin.
Giyotin neymiş beyler? Abi. Kafa kesme şeyi oğlum giyotin.
Ba.
Giyotin ne oğlum, ilk defa duydum ya. Kanka sıra bende bende değilmiş sıra.
Ben bir defa duydum oğlum.
Ben de zannediyordum da değilmiş.
Bak bak şerefsize bak. Mantıksız bir şey çıkacak bak. O ne? Harika bir çizim var ya. Ezan okunuyor aziz Allah.
Aziz Allah şefaat versin.
O ne? Pencere. Hadi be. Cam. Dolap. Okul.
Mı olabilir mi?
Bina.
Kapı. <laughs> Kapı kapı.
Bak.
Delik mi? Yani abi ne olabilir? Kütük mü yani? Kütük saçma olur ama. Abi
Ne oğlum bu?
ne oğlum bu? Sürgü mü?
Okul lan bildiğin bu.
<laughs> Demir parmaklık mı? Demir mi? Ne abi bu? Ev lan ev. Home.
Ev dedim olmuyor.
Okul. Abi on tane şey yaptım. Yazdım.
Cami.
<laughs>
Yok. <laughs>
Oda oda oda. Oda değil.
Toki.
Toki, ay Toki olabilir.
Toki. <laughs> Ya Toki de olmadı.
Abi.
<laughs> Lan ne ne?
Abi bu çocuğu atalım bu kim? Salak ya. Sayı mı? Ne oğlum bu?
Ne?
Şahit.
Şal.
Şahit mi? Daire.
Şalter.
Şartel ya.
Şalter, şalter. Şalter.
Şaltel mi?
Cici. Şalter.
Şalter. Abi saçmalığa bak, şalter mi?
Aynen.
O kanka şartel değil mi?
Öyle evet.
Şartel değil miydi?
Şalter. Öyle öyle diyor söyleniyor ama şalter.
Şartel lan şartel.
Hayır şalter kanka. Normalde öyle okunur.
Şartel ama lan.
üç yüz altı sen misin?
Yok.
Oğlum Allah aşkına bu ne ya?
Kanka ben iki yüz, üç yüz kırk ikiyim galiba aynen.
Ben kaçım lan?
Sen üç yüz kırk dokuzdun galiba. Ya da üç yüz otuz iki de olabilirsin, tam bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Ne oğlum bu ya?
Tatlı mı?
Yat yatı yatı yatak.
<laughs> Yatak. Aa yatak çıktı kanka, yatak yatak.
Yok. Yo olmadı da yalana bak ya. Tutmadı da.
Yatak oğlum yatak lan. Abi geri zekalı ne çiziyor ya? Mal lan bu çocuk.
Yatak diyorum olmuyor. Döşek.
Abi geri zekalı ne çizmiş görüyor musun?
Hiç.
Geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı. K- krem mi? Aa krem, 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 krem. Krem, krem, krem.
Niye sekiz puan ya? Yazdım.
<laughs> Sen üç yüz kırk ikisin, ben üç yüz kırkım kanka.
üç yüz kırk iki ikinciyim lan. Woo!
Ben üç- ben üç yüz kırk iki. Aa ben de birinciyim lan. Aha aha.
Lan yok böyle şans. Annem arıyor çağırıyordu. <laughs> Gidemiyorum.
Dur bakalım.
Söyle. üç yüz kırk sensin söyle söyle bak. Şerefsizlik yapma direkt on puan alayım bak.
Kumru kumru. <laughs> Bu ne oğlum ya?
<laughs> Ne bileyim. <laughs> Mal yaz. Bu ne?
Kumru lan. Baba ikinci kez kazandı. Dur bakayım kaç dakika olmuş video kanka. on üç dakika olmuş. Yuh.
Bekle bekle dur biraz daha dur. Bir el daha. Çıktılar ya çıkma çıktılar.
on üç dakika olmuş lan. Kapatayım kanka.
Tamam dur çıkmasınlar dur. Yok yok.
Kanka on üç, on dört dakika oldu video.
Yonu tamam iyi kapat. Hadi görüşürüz beyler. Allah'a emanet.
Dur dur. Dur dur. Bir dakika dur lan oğlum. Her şey üst üste geldi. Mahmut.
Kapat hadi lan yeni tur geldi ha.
Lan dur. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım ha. Ee, hay kardeş. Buradan Halil Boy'a da selamlar olsun. Ee,
Hor.
dur kap.
Hort.
Abi.
Hortlak.
Abi kapatamıyorum. Videoyu kapatamıyorum.
Hortlak.
<laughs> Lan dur dur. Sen hala orada mısın? Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sizlerden bir tane isteğim var arkadaş.
T Ş K.
Sizlerden bir isteğim var. Mahmut'un bu hallerine lütfen videoya bir beş like altı like gelsin. Mahmut'un bu güzel hallerine, değil mi Mahmut? Like gelsin mi Mahmut?
Ha. Evet. Bak beyler T Ş K ne demek? Taşaklarım.
<laughs> Oğlum küfür etme diyorum sana ya.
<laughs> Dersin. <laughs> Hadi görüşürüz beyler.
Hiç bipleyemem. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden hepiniz cansınız. Videoyu beğenin. Alt tarafta bulunan abone olun butonuna basın. Hepiniz cansınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.